Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Ben yine annemlerdeyim. <laughs> Şimdi diyeceksin ki çıkmadın annenlerden ama kayınvalidemler de bu ara yok.
Merhaba.
Oraya gidemiyorum. Oraya gidemeyince de sıkılıyorum evde. O yüzden annemlere daha sık gelmeye başladım. Bir de tabii ki nefes faktörü de var. Aynı zamanda Özgür faktörü de var.
<laughs> Evet.
İkisini de böyle çok özlediğim için dayanamıyorum yani. Sağ olsun Rıdvan da zaten beni sürekli getiriyor. Allah razı olsun.
İyi ki de yakındın kızım. Yoksa nasıl olacaktı?
Evet. İşte. O yüzden böyle ailesinden uzak olan, gurbette olan herkesin Allah yardımcısı olsun. Şimdi biz ne yapıyoruz? Annemle birlikte markete gidiyoruz. Bu akşam akşam yemeğinde burada olacağız. Annem dedi ki pizza yapalım. Ben de olur dedim. Şöyle bir çıktık, havada güzel. Markete gideceğiz. Oradan dönüşte de Nefes Hanım'ı yıkayacağız. Sonra da eve geleceğiz.
Evet.
Bir Özgür Duru'yu seveceğiz, eve geleceğiz. Hadi gidelim markete birlikte. Annemle birlikte Mopaş'a geldik. Buradan sebzelerimizi alacağız.
Hakmar, Hakmar.
Ay Hakmar, doğru ya, kafam karıştı. Mopaş'a da gidecektik ya, kafam karıştı. Şöyle buradan sebzelerimizi alacağız. Sonra içeriye geçeceğiz. Arkadaşlar bu çantayı da biz balayına gittiğimiz zaman odamıza böyle vermişlerdi bize. Bundan iki tane vardı. Şöyle bez çanta. Bunun bir tanesini anneme verdim. Şimdi o da market poşeti olarak kullanıyor. Ama bana hem iyi hem de kötü anılarımı canlandırıyor. Malum balayında yaşadığım olaylardan dolayı. Ay o düşüyor anne herhalde. O yüzden öyle oluyor. Aynen takma. Böyle görünce size de göstermek istedim. Şöyle Hakmar'ın aktüel ürünlerini de göstereyim size. Biliyorsunuz bende bundan var. Bunun altın sarılısı. Bunun gümüş rengi varmış burada. Borcamlar var. Oyunlar var. Burada böyle bayağı karışık. Aa anne, babamın Özgür Duru'ya aldığı oyuncak. Hakmar'dan mı almış o? Sonra şöyle bornozlar varmış. Battaniyeler varmış. Şöyle size azıcık göstermek istedim arkadaşlar. Gerçi her yerde Hakmar yok galiba. Arkadaşlar şimdi eve geldik. Şöyle hemen aldıklarımızı size göstereyim. Bu arada biz Hakmar'dan sonra BİM'e de uğradık. Şöyle limon.
Kırmızı kapya biber. Bunları koyarız büyük ihtimalle bugün pizzanın üzerine. Güzel oluyor. Burada domates var. Şurada biber var. Sivri biber. Bir de annem gazozla kola aldı. Ben de kızıma bakın şimdi. Bebeğimin ilk zeka kartlarından aldım. Görüyor musunuz? Bunların aynısını ben Özgür'ü ilk böyle hani öğrendiğimiz zaman almıştım. Çok pahalıya almıştım arkadaşlar. Hakmar'da 14 liraydı. Bulmuşken de kaçırmak istemedim açıkçası. Böyle 12 aya kadar içerisinde renkli kartların olduğu kartlar var. Ben böyle seviyorum. Nefeste de var şimdi. Kızıma bundan aldım yani. Kızım bayağı şanslı. Annesi ona her şeyi alıyor. <laughs> Sonra şu Hakmar'ın sucuğu çok güzelmiş. Babam çok methetti. O yüzden pizza için bu Hakmar'ın sucuğundan aldık. Sonra bir de şurada kaşar var. Ay limonlar düşüyor kız. Sonra şurada 3 tane, bu hangisi? Profiterol ve 2 tane de supangile var. Şöyle yeni diye aldık bunlardan. Sonra şurada yoğurt var, süt var. Burada beyaz krem, beyaz sürülebilir peynirden var. Tekrar bir tane daha kaşar var. Bir de şöyle bir kahvaltılık sos var arkadaşlar. Market alışverişimiz bu kadardı dersem yalan olur. Burada da 2 tane marul var arkadaşlar. <laughs> Şimdi biz annem Özgüdür ve ben Sedalara gidiyoruz. Bebeği yıkayacağız. Aslında Özgüdür gelmeyecekti. Ama ağladı peşimizde. Ben de geleceğim dedi. O yüzden o da geliyor. Değil mi halacığım? Nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz?
Hatta bebeğe gidiyoruz. Halana gidiyoruz.
Halaya gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz kızım? Bebek. Evet.
Bebek. Nefese gidiyoruz. Nefese. Öp babaanneyi.
Oh. Nefesi şimdi yıkadık. Böyle ana kucağına koyduk. Birazcık huysuzlandı. Şöyle onu hafif hafif sallıyorum şimdi. Teyzeciğim teyzesine bakıyor aynı zamanda. Yalnız görüyorsunuz ki eldivenler elinden çıktığı için her bebekte olduğu gibi annesi buna da çorap takmış. Hem de karpuzlu bir çorap. Karpuzlu bir çorap. Karpuzlu bir kız bu. Değil mi teyzeciğim? Değil mi aşkım? Uyuyacak. Arkadaşlar bu arada babamlar şöyle çamaşır makinesi aldılar köy için. BİM'e gelmişti. K-Smart marka değil mi baba? K-Smart markası.
Şofbeni de çekeyim. Evet. 1800'e almışlar. Annem yazlık için yine K-Smart'ın çamaşır makinesini almıştı. Çok memnun. Ama malum köyde de çok fazla işte böyle eşyalarımız kirlendiği için ve orada da bir çamaşır makinesine ihtiyaç duyduğumuz için böyle yine BİM'e gelmişken almışlar. Bu burada. Şimdi babam bir ara Rıdvan'ın fırın arabasını bir günlük iki günlük böyle alıp buradaki bütün eşyaları köye götürmeyi düşünüyor. O yüzden direkt buraya sipariş verdik. Çünkü malum orada kimse yok. Götürselerdi işte orada takacak, yani eve koyacak kimse olmadığı için burayı istedik. Kapının girişinde bu duruyor. Bir de şofbenimiz var. Onu da göstereyim size hemen. Şofben de burada. Bu da Seg marka. Bunu da yine köy için aldılar. Bu sadece şofben değilmiş arkadaşlar. Bunu taktığımız zaman mutfağa da sıcak su geliyormuş. Bu bizim için gerçekten çok iyi olacak. Çünkü böyle kışın da biliyorsunuz ki bizim köyümüz yakın olduğu için kışın da annemler gittikleri için burada öyle hani bulaşık yıkamak, işte orada iş yapmak falan bayağı zor oluyor. Gerçi bulaşık makinemiz var orada ama yine de mutfakta sıcak su olması oldukça ihtiyaç. O yüzden de böyle bunun adı başka bir şey ama bunun adına ne deniyordu baba? Baba, buna ne deniyordu anne ya? Başka bir şey diyordunuz. Termosifon. <laughs> Evet. Termosifon diye de geçiyormuş adı. Böyle annemlerin aldığı alışverişler bu kadar. Bunu da işte köye eğer Rıdvan'ın arabasını alırlarsa böyle ikisini bir götürecekler inşallah. Arkadaşlar biz bu arada pizzanın iç malzemesini, daha doğrusu üst <laughs> malzemesini bu şekilde hazırladık. Burada kapya biberlerimiz var. Kapya biber. Burada normal yeşil biberimiz var. Zeytinimiz var. Domatesleri daha soymadık. Murat da burada sucukları bu şekilde kesiyor. Annem de hamurunu yoğurdu. Bu arada yine annem fellah köftesi yapmak istediğini söyledi. Bu sefer haşlayıp bir kısmını dolaba da atmayı düşünüyoruz, değil mi anne?
Hayır, anca olur kızım o.
Atmayacağız mı? Biraz ölçüsünü fazla yapmıştım ya, o yüzden.
Atalım mı bilmem ki, siz bilirsiniz. Olur, atarız. Denemek için atarız bir şey.
Bir porsiyonluk deneyebiliriz anne aslında. Aynen.
Olabilir.
Hı hı. Böyle biz şimdi işte akşam yemeği hazırlıklarına başladık.
Ver.
J diyor anne suya.
Ver anne.
J.
Ver.
J diyor Murat. <laughs> Arkadaşlar pizzalarımız bitti. Şöyle 4 tepsi yaptık. Annem şunu direkt dondurucuya koyacakmış. Daha sonra böyle işte kahvaltıda falan çıkartıp hemen pişiririm diyor. Böyle de güzel oluyor. Eğer dondurucuda yeriniz varsa bu şekilde yapabilirsiniz. Bunların üçünü de pişireceğiz. Çünkü biz çok kalabalığız malum. İşte Muratlar var. Sedalar gelecek. Rıdvan falan da gelecek. Bir de bu böyle soğuk da yeniyor. Yani kaldığı zaman da yeniyor yani. O yüzden hiçbir zaman ziyan olmadı bizde pizza. Hep yendiği için belki <laughs> eğer çok fazla artarsa bir iki dilim ben de götürebilirim eve.
Böyle. Şimdi bunları fırına vereceğiz ve artık pişmeye bırakacağız. Saat de 7'ye geliyor. Öyle. Biz şimdi sofraya oturduk arkadaşlar. Soframız bu şekilde görünüyor. O zaman bize afiyet olsun. Gençleri göstereyim. <laughs> Arkadaşlar şimdi eve geldik. Biliyorsunuz bu akşam fellah köftesi yapmıştık. Bu da böyle artanlar. Bunu salçalı sosa bulamadık. Çünkü bunu direkt buzluğa atacağız. Ama böyle biraz tuhaf olmuş. Şimdi hemen ben bunu buzdolabı poşetine koyup buzluğa atmam gerekiyor. Bir de içeride annemin evinde kalmış olan son işte parçalarım vardı. Böyle birkaç malzemem vardı. Onları aldım. Size onları da göstermek istiyorum. Birazdan içeri geçip onları da göstereceğim. Şöyle hemen annemin evinden getirdiklerimi göstereyim. Bunu zaten bugün gördünüz. Şöyle Özgü Duru Hanım'ın bir uyku tulumu varmış. Ama şu anda ona küçük geliyormuş. Özge de giydirir misin dedi. Dedim ki tabii ki de giydiririm. <laughs> Yani hani benim öyle takıntılarım yok. Daha önce de size bahsetmiştim. Şöyle bana bunu verdi. Tabii bu bayağı büyük. Yani Özgür bunu daha yeni giyiyordu, düşünün yani. Bunu artık büyüyünce giyecek inşallah kızımız. Sonra şöyle bir şey vardı. Rıdvan beni Beşiktaş'ın stadına götürmüştü. Orada şeref turu yapmıştık. O zaman da vlog çekmiştik hatta. Hatırlayanlar varsa hatırlıyordurlar. Böyle bir kartı ben saklamıştım. Atamadım çünkü böyle şeylere değer verdiğimi biliyorsunuz. Fenerbahçeli olmama rağmen Rıdvan'la ilk...
Beşiktaşlısın, Fenerbahçeli falan.
Fenerbahçeliyim.
Beşiktaş.
Fener. <laughs> Böyle şeylere önem verdiğim için hatta 19 Şubat'ta gitmişiz.
Beşiktaş.
Galiba en son rahat gezebildiğimiz tarih yani. Ondan sonra zaten malum pandemi başladı. Sonra şurada bu mühürceden almış olduğum mühürler vesaire var. Burada mum mühür var. Sonra şunu göstereceğim özellikle. Şöyle işte burada şey var. Rıdvan bana gözyaşı yaşartıcı. Bunun adı ne? Göze sıkıyorsun ya, Allah korusun bir şey olduğu zaman.
Dur bakayım.
Şey almıştın ya sen bana ya.
Ha, dur. Hangisi?
Neydi bunun adı?
Ha, bu mu?
Gözyaşı yaşartıcı.
O NATO. Biber gazı.
Ha, biber gazı, biber gazı. Bunu arabaya koyalım. Arabada lazım da bir şey olur Allah korusun.
Ne yapacağım?
Ondan sonra şöyle saatimin kordonunun işte parçaları var. Bir tane gümüş bir kolyem vardı. Onun ucu var. Sonra şu biz mezun olurken şöyle Halkla İlişkileri öğrencileri 12 Aralık 2014 mezun olurken bir parti gibi bir şey yapmıştık. Orada bunu dağıtmıştık. Bu benim için çok özel bir anlam taşıyor. O yüzden de bunu da böyle saklıyorum severek. Sonra ay düştü. Hemen alalım. Sonra yine mühürceden bu nişanımda peçetelere bastığım mühürümün ahşap standı var. Onu da şunun içine koyalım.
Sonra yine arkadaşımın bana vermiş olduğu bir defter var şurada. Bunu da hiç kullanmadım. Benim defter koleksiyonumun olduğunu biliyorsunuzdur zaten. Ama bunu birisi yazmış. Mert yazmış. Neyse, <laughs> önemli değil. Defter koleksiyonlarım var ama onlar annemde getirmedim. Bazanın altında duruyor. Burada çok fazla yerim olmadığı için. Sonra şöyle bir şey var. Göstermeme gerek yok. Sonra işte arkadaşlar burada ıvır zıvırlarımız var. Bunlar da benim Londra'ya gittiğimde oradan biriktirmiş olduğum, işte bakın şu mesela Londra'nın metrosunun bir şeyi, haritası. Bunlara böyle bakıp bakıp geziyorduk. Burada mesela 2003 yılına ait benim teşekkür belgem var. İşte şurada Londra'da gezdiğim müzelerin şöyle haritaları var. Bunların hepsini saklıyorum arkadaşlar. Hatta size şöyle göstereceğim. Bir saniye. Şöyle göstereceğim. Şurada Londra'dan döndükten sonra işte bozuk paralar kalmıştı elimde. Onları da sakladım. Bunlar pound. Şu anda geçerlilikleri yoktur diye düşünüyorum. Sonra ilk işe başladığım zaman şöyle bana bir kart vizit yaptırmışlardı. Şöyle görebilirsiniz. Bunu saklıyorum. Google'dan gelen ilk işte Google AdSense zarfım var. Vesaire vesaire arkadaşlar. Yani burada anlayacağınız baya baya bir şeylerim var. Şöyle sonra aslında ben en çok saçım vardı benim. Dedem böyle ilk kestirdiğim saçları bir zarfı koymuştu, saklamıştı. Onu bulamadım arkadaşlar. Bilmiyorum, buraya bakacağım. Acaba buraya mı getirdim hatırlamıyorum. Onu bulmak için baktık annemle. Onları bulamamışken.
3 euro var burada.
Kaç?
3 euro var, zengin olun.
Euro değil, pound o.
Euro var, euro. Euro.
Euro yok.
Euro da var. Bak.
Pound ama pound. Her neyse, işte bunları aldım arkadaşlar. Bunları bir şekilde saklayacağım. Bir de şöyle hatırlıyorsanız şöyle bir albüm almıştım ben.
Şöyle çekelim.
<laughs> Tamam, euro da var içinde ama diğerleri pound'tur.
Euro. Bozdur bozdur. Taksitle televizyon alırız.
<laughs> Sonra işte bu albümümü de getirdim. Şimdi bunlara ek kına gecemde ve düğünümde çektirmiş olduğum fotoğrafları da çıkarttıracağım. En son böyle şeyde çıkarttırmışız. Bekarlığa veda partisinde.
Pekala.
Evet, bayağı da konuştum arkadaşlar. O da benim şeyim. Benim işte gittiğim, İngiltere'de gittiğim okuldan almış olduğum bir evraklı işte. Onları bile saklıyorum arkadaşlar. Aa, şurada da şey var. Bakın, İngiltere'den beni izleyenler varsa biliyordur. Şöyle bir telefon kartı. Bunu bile saklamışım ya. Ben niye böyle bir insanım? Bu kartlar orada Türkiye aramak çok ucuzdu. Aşırı ucuzdu bu kartları aldığımız zaman. O yüzden böyle bu kartlardan almıştım. Bunlarla annemleri falan arıyordum yani. Öyle. Şimdi kamerayı çevireyim. Rıdvan'la birlikte bir kapanış yapalım.
Evet, bayağı güzel bir gündü benim için. Böyle sabahtan gittim. Aslında sabah size çekmedim. Sabah Muratlar'da kahvaltı yaptık. Ondan sonra da bütün günümü annemlerde <laughs> geçirdim. Güzel oldu yani. Değişiklik oldu. Sağ olsun Rıdvan da götürdü beni. Sonra da aldı evimize getirdi. Şimdi artık videoyu kapatmanın zamanı geldi. Birazcık yorulduk çünkü artık dinlenme pozisyonuna geçmek istiyoruz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz lütfen beğenin. Ve hala daha kanalıma abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşünceye kadar hoşçakalın. Bay bay.
Allah'a emanet olun.